Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Memleket meselelerini konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi Konya'ya gidiyoruz. Ö- özür dilerim, Erzurum'a gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Saadet Partisi Erzurum İl Başkanı Sayın Yusuf Kolikısa var. Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan, kıymetli vaktiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Ee, öncelikle size ve mesai arkadaşlarınıza bize böyle bir imkan sağladığınız için teşekkür ediyoruz. Yine bizi sosyal platformlardan canlı izleyen bütün e, vatandaşlarımıza da sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetlerimizi iletiyoruz efendim.
Bir mukabele. Çok teşekkür ederim. Şimdi Sayın Başkan, tabii sizi bilenler biliyor ama bilmeyenler için yayına da ilk kez biz sizi davet ettik. Sağ olun, teşrif ettiniz. Ee, ve Yusuf Kolikısa kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Sizden dinleyerek başlayalım. Ondan sonra da Erzurum'un sorunlarını konuşalım.
Tabii ki efendim. Ee, Yusuf Kolikısa, ben kendim bilgisayar mühendisiyim. Aynı zamanda ziraat mühendisiyim. Ee, üniversite yıllarından beri e, özellikle Milli Görüş'ün e, teşkilatlarında, Milko teşkilatlarında çokça görev aldım. Özellikle Anadolu Gençlik Derneği, Milli Gençlik Vakfı'nda Lise Komisyonu, Üniversite Komisyonu, daha sonra da Erzurum'da e, Milli Gençlik Vakfı, e, Anadolu Gençlik Derneği Erzurum Şube Başkanlığı görevlerini yürüttük. Daha önceki seçimlerde hem milletvekili adaylığımız olmuştu. Gençlerin adayı olarak çıkmıştık biz yola. Sonrasında Erzurum'un merkez ilçesi Yakutiye'den e, Yakutiye Belediye Başkan adayımız oldu son yerel seçimlerde. E, yaklaşık üç aydır da e, Genel Başkan Başkanımız Mahmut Arıkan Bey'in, o dönemde Genel Başkan Vekiliydi kendisi. E, tensipleriyle e, ilimizde yapılan e, temayül yoklamasında da e, ön plana çıkmamızla il başkanlığını görevini tevdi ettiler. Biz de üç aydır il başkanlığı görevini yürütmeye çalışıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın. İşiniz yoğun, çok değil mi?
Anladım.
Ülkenin meseleleri, sıkıntıları da fazla olunca kuşkusuz e, sizin temponuz da çok yüksektir. Şimdi biraz Erzurum özelinde e, konuşmak istiyorum ama ye, genelden yerele doğru gidelim isterseniz. Çünkü ortak sorunlarımız, sıkıntılarımız var. Hangi şehirde yaşadığımızın da çok önemi yok. Hangi siyasi görüşten olduğumuzun da aslında çok önemi yok. Özellikle ekonomik koşulların geldiği noktada hepimiz ortak sorunlarla boğuşuyoruz. Neler söyleyeceksiniz Sayın Başkan? Sizin Saadet Partisi Erzurum İl Başkanlığı olarak ajandanızda öne çıkan e, genel problemler neler? Vatandaşla bir araya geldiğinizde hangi meseleleri konuşuyorsunuz?
Tabii şöyle, ben kendim de bu arada ticaretle ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Hem bir ticari işletmemiz var, ayrıca bir hayvancılık işletmemiz var. Ki Erzurum'da malum hayvancılığın yoğunlukla yapıldığı bir yerimiz. E, vatandaşlarımızın şu an e, en çok muzdarip olduğu konu malum ekonomi konusu. E, zamanında e, siyasi liderlerimizden birisi şunu demişti, hani e, tencere evde kaynamıyorsa e, o zaman sıkıntıdır, iktidar yerinde duramaz diye bir söz söylemiş. Yani ben o tabiri tam söylemedim e, ama e, buna e, yaklaşık bir e, tabiri vardı. Şu an artık insanların evinde ne yazık ki tencere artık e, kaynayamaz hale geldi. E, kaynatanlar da zor kaynatıyor. Biz daha önce e, şöyle ekonomiyi konuşurken e, dar gelirli, orta gelirli ve e, yüksek gelirli diye üç gruba ayırıyorduk. Artık orta gelir diye bir şey kalmadı. E, dar gelirli ve e, zenginler e, var. Ne yazık ki vatandaşlarımızın hepsi de bu dar gelirli kapsamına alındı. Bugün Türkiye'de açlık sınırına baktığımızda, yoksulluk sınırına baktığımızda memurların memurlara verilen şu e, zamdan sonra bile memurlar da yoksulluk sınırının ne yazık ki altına düşmüş durumdalar. Ee, insanlar bu konuda çok muzdaripler, çok sıkıntılılar. Ekonominin bir an önce e, düzelmesini istiyorlar. Düzelmesi için de bizlere tabii e, sorular oluyor gittiğimizde. Ya siz nasıl düzeltebilirsiniz? E, biz de diyoruz ki zamanından bugüne, yani iki bin ikide bu iktidar yola çıktı. iki bin ikide aldıktan bugünümüze bu ekonomide nasıl bir e, çökertme yaşadı? Önce bunun bir farkına varmamız lazım. Faize savaş açtık deyip, nas var deyip e, bu konuyla alakalı e, çeşitli gündemler oluşturup sonradan faizi e, O E C D ülkeleri içerisinde, hatta Avrupa ülkeleri içerisinde en yüksek seviyeye nasıl çıkarttı? Bunları konuşup anladıktan sonra biz milli görüş olarak da ekonomide e, nasıl bir yol haritası koyarız onu size anlatırız diyoruz ve başlıyoruz anlatmaya. Çünkü biz e, doksan altı yılında iktidarı aldığımızda rahmetli Erbakan Hocam, Allah gani gani rahmet eylesin, e, kendinden olsun ya da olmasın, yani e, emaneti ehline vererek çalıştırmış olduğu ekonomideki arkadaşlarla bu ülkede e, denk bütçeyi yapan e, ilk başbakan olmuştu ve e, Cumhuriyet tarihinde ilk ve son kez bu ülkede denk bütçe yapılmıştı o dönemde. Bunun yol haritaları bizde bellidir. Yeter ki e, vatandaşımıza diyoruz ki siz tekraren yetkiyi bize verin ve e, ekonomide nasıl şaha kalkacağımızı biz zamanında gösterdik, şimdi de gösterelim diyoruz.
Aa, Sayın Başkan, e, şimdi tabii ekonomik koşullar ortada, insanların sıkıntıları, sorunları malum e, ama mesela gençlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Saadet Partisi'nin gençlik kollarını ben çok takdir ederim. Özellikle e, gençler e, seçim dönemlerinde can siperhane öyle güzel çalıştılar ki hep çok takdire şayandı. E, hem dijital e, platformları çok iyi kullandılar, hem teknolojiden çok yararlandılar. Çok iyi bir propaganda süreci götürdüler.
E, onun için çok dikkat çekti. Mesela siz gençlerle bir araya geldiğinizde özellikle neler e, öne çıkıyor sorunlar açısından?
Evet. Bu arada e, siz gençler demişken ben de burada gençlerimize bir teşekkür e, edeyim. Çünkü gerçekten özellikle e, sosyal medyada e, gündeme e, getirdikleri ki şu son süreçte de e, malum bu Gassal filmi var biliyorsunuz, çokça e, şu an herkesin dilinde.
Aha.
E, bizim arkadaşlar da şöyle güzel bir e, şey yaptılar. E, bakkal diye bunu koydular. Üzerinde de hani Gassal ölünce bizi kim yıkayacak diyordu. Bakkal da diyor ki ay sonunda benim kiramı kim verecek? Böyle güzel bir çalışma yaptılar. Bunlar hep damga vuruyor ve tabii T T oldu Twitter'da da. E, öncelikle ben de bunun için gençlerimize teşekkür ediyorum. E, şu an bu programdan sonra da gençlerimizin Erzurum'da bir gençlik buluşması var. Nasip olur bir aksilik olmazsa oraya da katılmış olacağız.
Aa, bu akşam.
E, Erzurum'da nasip olursa bu akşam.
Bu akşam.
Yani sizin, evet, sizin program bittikten sonra gençlerle bir araya gelecek.
Aa, ne güzel. Çok söyleyin.
Yaklaşık bir otuz otuz beş tane Erzurum'da genç kardeşimiz bir araya gelecek. Biz de Genel Merkez Gençlik Kolları'ndan da bir kardeşimiz geldi. Onunla beraber inşallah o gençlerimizi ziyaret edeceğiz. Tekrar onları da dinlemiş olacağız. Hem Erzurum olarak hem de Türkiye olarak gençler gerçekten özellikle gelinen nokta ile alakalı çok sıkıntı yaşıyorlar. Artık gençler bir kere ülkemizde kalmak istemiyorlar. Erzurum yerelinde bakınca gençler Erzurum'a Erzulum olarak diyor, bakıyorlar ve bir an önce Erzurum'dan kaçabilir miyiz? Batı'ya gidebilir miyiz telaşındalar ve bunun arayışı içerisindeler. Tabii batıya gidince ve batıdaki gençler de ya bu ülkede artık olmuyor, biz yurt dışına nasıl çıkarız, hayatımızı nasıl kurtarırızın derdine düşmüş durumdalar. Ee, Bizim kendimize bir şunu sormamız lazım. Biz bu gençleri bu hale nasıl getirdik? Yani bu ülkeden e, kurtulmak istercesine bir arayış içerisine biz bu gençlerimizi nasıl soktuk? E, gençler dediğim gibi ülkemizde ne yazık ki durmak istemiyorlar. Çünkü bugün e, asgari ücretle çalışılan bir yerde alınan ücret yirmi iki bin lira. Erzurum'da en düşük kiralar olmuş on on iki bin lira. Yarın bu çocuklar evlenecekler. E, inşallah çoluğa çocuğa karışacaklar. Bir kere evlenme bile başlı başına bu çocuklar için büyük bir e, zulüm geliyor. Ondan dolayı ya diyorlar ki ya evlenmeyeceğiz. Ne yazık ki bu da ahlaken gençlerimize tabii bozuyor. Ahlak ve maneviyat konusunda özellikle gençlere bakınca e, çok büyük e, sıkıntılar e, görüyoruz. Bugün malumunuz e, Cuma hutbesinde de özellikle e, Cuma hutbesinde e, hoca efendilerin birçoğu Türkiye genelinde de aynı konudan bahsetmişlerdir. E, gençlerin içerisine düştüğü ahlaksız durumların e, bir an önce çözülmesi lazım. E, gençler ne yazık ki dediğim gibi çok sıkıntılı bir süreçte yaşıyorlar. Hem ekonomik olarak özgürlüklerini kazanamadılar. E, şu an gençler üniversite mezunu zamanında e, bu hükümet üniversite açtığı zaman biz dedik ki ya bu kadar üniversiteye gerek yok.
O dönem bize şunu dediler, ya siz insanların okumasına karşı mısınız? Tabii ki değiliz. Okumak iyi, okuma. Ben iki fakülte bitirdim. Hem ziraat mühendisiyim hem e, bilgisayar mühendisiyim. Okumakta sıkıntı yok ama eğer bir genci okuduğu bölümde alakalı sonrasında iş sağlayamıyorsanız o gencin psikolojisini bozarsınız. Bugün intihar vakalarına baktığınızda gençlerle alakalı intihar vakaları oldukça pik noktaya ulaşmış durumda. Çünkü genç yaklaşık yirmi beş yirmi altı yaşına giriyor, üniversiteyi bitirmiş oluyor.
Bu intihar, intihar yani yoksulluk intiharlarını ben çok duyuyorum. Yani hani yayınlar dolayısıyla Türkiye'nin dört bir tarafıyla yayın yapıyoruz ya.
Evet.
Hemen herkesten aynı şeylerle ilgili şikayetleri duyuyorum ve yoksulluk intiharları konusunda ciddi, çok ciddi bir artış olduğunu da biliyorum.
Evet.
Birebir konuştuğum için sizin gibi il başkanlarıyla, ilçe başkanlarıyla. Fakat farkında mısınız? E, istatistik verilmiyor e, ve bununla ilgili, bunlarla ilgili haber vesaire yapılmıyor.
Evet. Şimdi şöyle, ne yazık ki bu konuda biz çok üzülüyoruz.
Saklanıyor.
Bu arada bugün on Ocak Gazeteciler Günü. Sizlerin de Gazeteciler Günü'nü kutlamış olalım. Sizler de habercisiniz, gazetecisiniz. Allah sizlere kolaylık versin.
Ya çok teşekkür ederim.
Bizler için...
Bir şey söyleyeceğim, biz kutlamıyoruz. Ee, şöyle kutlamıyoruz. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Ee, biliyorsunuz bizim parmaklıklar arkasında onlarca arkadaşımız var.
Evet. Ne yazık.
Ee, sistemin dışarıya attığı, mesleğinin zirvesinde olup e, işini yapamayan, gerçekten ama gerçekten pazarda limon satan, maydanoz satan, e, simit satan arkadaşlarımız var.
Ne yazık.
E, onların adına e, aldım, kabul ettim iyi dileklerinizi. Çok teşekkür ederim. Düşünüp incelik gösterip söylemeniz, hatırlatmanız bile çok büyük bir zarafet. E, ama Türkiye'nin geldiği noktada gazetecilik e, artık yapılamıyor. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Evrensel e, kurallar e, eşiğinde bir kere her şeyden önce bu akreditasyon meselesinin bir gündemden kalkması lazım. Her gazeteci her meseleyi takip edebilmeli. Tek başına bir akreditasyon uygulamasının bile mesleki açıdan hepimize ket vurduğunu vurgulamak isterim.
Evet.
Ama çok teşekkür ederim hatırlatmanız için.
Bu konuda yüzde yüz size katılıyorum.
Sağ olun.
Ki Genel Başkanımızın hani yeni nesil siyaset söyleminde özgürleştireceğiz diye bir ifade var. İşte özgürleştirme buraya giriyor. Biz gazetecilerimizi özgürleştireceğiz. Çünkü bugün mesela Erzurum'da Gazeteciler Cemiyeti'nin yeni il binasının açılışı vardı. Biz de e, o açılışa katıldık. Tabii orada söz hakkı vermediler. Verselerdi söyleyecektik. Biz istiyoruz ki gazetecilerin e, vicdanları gibi kalemleri de hür olsun. Ama ne yazık ki e, malum e, hükümetin baskısı, yerelde de belediyelerin baskısıyla gazeteci arkadaşlarımız bu tarz haberleri çok fazla gündeme getiremiyorlar. E, getirseler de, yani haber e, stüdyosuna e, haber hazırlayıp verseler de yönetimler tarafından belki de haberler engelleniyor. Bunun için de e, biz bu tür haberleri göremiyoruz. Tabii belki bir yerde görmememiz iyi. Çünkü diğer insanların da psikolojisi bozulmuyor ama e, artık e, önceden mesela bu intihar vakalarına tekrar geri dönecek olursam, hani uzaktan geliyordu bize ama artık şu an bakıyorum çevremizde bile intihar eden e, vatandaşlarımız, kardeşlerimiz var. Daha dört beş gün önce benim kendi ilçem Aşkale ekonomik koşullardan dolayı intihar eden köyde bir kardeşimiz vardı. Biz çok üzüldük. Yani cenazesine gidemedik. Sonrasında taziyesine gitmeye e, çalıştık. E, ama bunların hiçbiri haber olmuyor. Dediğim gibi e, bu da ne yazık ki birileri tarafından belki de e, engelleniyor. Hani zamanında bu ekonomik kriz olduğunda malum bir e, yazar kasa fırlatılmıştı. Sonra da Türkiye'de yüzde yirmi iki alan parti yüzde bire düşmüştü. Acaba bundan mı korkuyorlar? Yani bu haberler verildiğinde bu ekonomik buhrana uğrayan insanların e, hal ve hareketleri e, medyada yansıtıldığında acaba insanlar galeyana gelir de biz de yüzde otuzlardan acaba yüzde birlere düşer miyiz korkusuyla bunlara sansür mü uygula, uyguluyorlar demek e, bazen dilimizin ucuna kadar e, geliyor yani.
Evet, tabii bu ülkede e, iş bulamadığı için hayatını hayatından vazgeçen avukatlar var.
Ne yazık.
Atanamayan öğretmenler var maalesef. Çocuğuna e, bir çikolata alamadığı için hayatından vazgeçen babalar var. E, çok üzücü, çok üzücü e, gelişmeler yaşanıyor.
Evet.
Fakat iktidarın peki bunlara kulaklarını tıkamasını, yani tamam haber olmuyorsa da değil mi, kayıtlara geçiyor ve herkesin aslında, yani bizi idare edenlerin bilgisi dahilinde bu işler.
Evet.
E, bunları kulak buna, buna kulaklarını tıkaması iktidarın sizce neden? E, ve hani din, iman, inanç, e, işte bu böyle bir siyaset götürdü yirmi iki yıldır, yirmi üç yıldır e, Sayın Başkan. Samimiyetinize güvenerek biraz açık da konuşacağım iktidar.
Evet.
E, ama e, Cumhuriyet tarihinin en büyük hırsızlıkları, en büyük yolsuzlukları, en büyük haksızlıkları, adaletsizlikleri bu iktidar döneminde göründü. Ey diye başlayan cümlelerde farklı partilerin isimlerini telaffuz ederek itham eden e, iktidar e, eleştirdiği her şeyi kat be kat fazlasıyla yaptı. E, şimdi geldiğimiz noktada biraz e, hani e, aynı kökten geldiğiniz için söylüyorum.
Evet.
Kaygılandığınız oluyor mu? Çünkü dindar nesil yetiştireceğiz diye yola çıkan iktidarın ülkedeki gençleri getirdiği noktaya bakarsanız e, hiç olmadığı kadar deist, hiç olmadığı kadar ateist, e, hiç olmadığı kadar anaya babaya karşısına geçip sizin inandığınız din buysa ben o dinden değilim diyen çocuklar var ortada.
Evet.
Hani bunları bu, bu gerçekle biraz yüzleşmek lazım, biliyor musunuz?
Ne yazık ki.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben önce şunu diyeyim. Malum bu hükümet iktidara iki bin ikide ilk geldiğinde biz üç Y'ye savaş açtık demişti. Yasaklara, yoksulluğa ve yolsuzluğa. Yaklaşık yirmi iki yıllık bir süreç sonunda bakıyoruz ki hükümet ve hükümetin yetkilileri, belediye başkanları, arkada gelen bütün ekibi bu yasaklara, yolsuzluklara ve insanları yoksulluğa mahkum eden bir konuma gelmiş durumdalar. Hani geçenki sanırım Rize mitingindeydi. Cumhurbaşkanı da şöyle dedi, işte işi ticarete çeviriyorsunuz, beni üzersiniz, bedduamı alırsınız tarzında bir açıklaması olmuştu. İş artık çığırından çıktı. Ne yazık ki bugün yani vatandaşların birçoğu bile AK Parti'ye yanaşınca diyor ki ben oraya gidersem işte şöyle bir işim hallolacak, şu işim hallolacak. Ne yazık ki insanları da bu hale getirdiler. Büyük yolsuzluklar var. Biz Erzurum merkezde bunu fazlasıyla görüyoruz. Kimlere nerelerin peşkeş çekildiğini, nasıl vaatler verildiği kulağımıza gelince nutkumuz tutuluyor. Tabii bahsetmiş olduğunuz konuyla alakalı da biz üzülüyoruz ve evet gerçekten korkuyoruz ve kaygı da duyuyoruz. Dindar bir nesil yetiştirmekten dinidar bir nesil yetiştirmeye kadar getirdi hükümet bu işi. Daha önce bu cemaatle AK Parti arasında bu kavga yaşandığında, tabii biz o zaman daha üniversite okuyorduk. Anadolu Gençlik Derneği'nde arkadaşlar böyle muhabbet ederken ben o zaman şunu söylemiştim. Bu sürecin tek kaybedeni olacak. Arkadaşlar kim dediğinde İslam demiştim. Neden? Çünkü o sürece kadar cemaat de İslam'ı savunuyordu kısmen. AK Parti de Müslüman sağ cenahı e, siyasal İslam'ı savunuyordu. İki tarafın birbirine düşmesi o dönemde malum e, işte e, bu işte kutulardan paralar vesaire falan çıkmıştı derken e, ondan sonra iş e, kopup e, kendiliğinden gitmişti. O zaman e, kaybeden tek taraf İslam, yani İslam tabii hiç şüphesiz kaybetmez ama insanların gözündeki İslam kaybeder demiştik. Geldiğimiz noktada da şu an evet biz o gençlerin çoğundan da duyuyoruz. Yahu diyor hani e, malum aynı gelenekten geliyoruz ama biz arkadaşlar gömlek çıkardıktan sonra çok değiştiler. Bunu da e, defaatle gençlere belirtiyoruz. Çünkü biz kesinlikle ve kesinlikle onlar gibi düşünmüyoruz. Şimdi e, atanamayan bir öğretmen, yani işte e, K P S S'den birincilikle çıkmış ama mülakatta hakkı yenilen insanlar şunu dediğinde yahu biz Müslümanız, e, işi ehline veriniz buyruluyor. Ama ben bu işin ehliyim, en iyi puan almışım ama Ankara'da bir daim olmadığı için ben atanamıyorum. E, nasıl bir Müslümanlık, nasıl bir din dediğinde biz o arkadaşa şunu diyoruz: siz kesinlikle ve kesinlikle haklısınız. Sizin hakkınız yenmiştir. Ama bunu yiyen Müslümanlık ya da İslam değildir. Bunu yiyen İslam kisvesi altında bunu yapanlardır, şahıslardır. Onun için İslam'a küsmeyin, küsecekseniz o şahıslara küsün diye gençlerimizi uyarıyoruz ama tabii konuşamadığımız, bu dertlerini dinleyemediğimiz arkadaşların birçoğu da ne yazık ki böyle e, düşünüyorlar. Bunu da üzülerek mülahada ediyoruz.
Yani gönlümüz ister ki e, bu yanlışların hepsinden bir an önce dönülsün. E, şu an içeride haksız yere tutulan birçok insanımız var, bunu biliyoruz. Yani ülkede zaten adaletin olmadığını biliyoruz. Yani bir ülkede adalet yoksa zaten ekonomi şu bu hepsini boş verebilirsiniz. Adaletin şu an kısmen olmadığı bir ülkede yaşıyoruz ne yazık ki. İnsanların geçen genel başkanımızın e, il başkanları toplantısında demiş olduğu bir e, güzel söz vardı. Salonlarda konuşulanların tutsak, dağda konuşulanların ise serbest bırakılmaya çalışıldığı bir süreçteyiz şu an. E, işte bu malum görüşmelerden kaynaklı.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, yani şöyle, e, bu konuyla alakalı bizi her zaman şunu deriz. E, biz gözyaşının ve kanın akmasını hiçbir zaman e, kesinlikle ve kesinlikle istemeyiz. E, Türkiye bu konuda e, çok şehit vermiştir. E, özellikle bu konuya zaten şehit ailelerinin, gazi ailelerinin ve gazilerin de kesinlikle ve kesinlikle katılmasını isteriz. Daha önce çözüm süreci yapıldığında da biz aslında aynı noktadaydık. Halen daha biz aynı noktada duruyoruz. Evet, bir çözüm süreci gereklidir. Bu yapılan doğrudur ama doğru muhataplarının da seçilmesi lazım. Sadece DEM Parti'nin e, bunun muhatabıymış gibi e, kabul edilip sadece DEM Parti ile görüşülmesini biz doğru bulmuyoruz. Ve e, bugün DEM Parti İmralı ile görüştü. Bizim partimize dahil olmak üzere e, partilere hani bir briefing veriyor, e, içerikle alakalı e, bir şeyler söylüyor. Biz aynı hassasiyetin e, hükümet ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin yetkililer tarafından da e, e, sürecin anlatılmasını tek bir taraftan değil de onlardan da e, dinlemek istiyoruz. Ve dediğimiz gibi yani salonlarda konuşulanlar, e, konuşanların da e, yeri geldiğinde eğer suçsuzsa, bu çok önemli, altını tekrar çiziyorum, suçsuzsa özgür olmasını istiyoruz. Yani bizim işimize gelmedi, onun için biz bunu içeri atalım. E, bu içeride durması e, bizim selahiyetimiz açısından daha da önemlidir, daha da güzeldir e, mantığı bizim için doğru değildir. Kesinlikle ve kesinlikle.
Selahattin Demirtaş'ı mı kastediyorsunuz Sayın Başkan? Yani burada bu, e, Selahattin Demirtaş'ı mı işaret ediyorsunuz?
Efendim? Yani şöyle, e, bunun içerisine tabii Selahattin Demirtaş'ı da katabilirsiniz. Çünkü mesela halen daha Selahattin Demirtaş'la alakalı e, işte suçsuzluğuyla alakalı, yani bunu Temel Bey daha önce de şunu demişti. Varsa bir suçu çıkın açıklayın, şunu yapmıştır deyin. Vereceğiniz adalet e, hükümlerimizce verilen ceza da zaten bellidir. O cezalarla e, hükmedilsin ve işte ne kadar yatacaksa yatsın. Bu problem değil. Ama bunu ortaya koymadan e, bir insanı özgürlüğünden alıkoymak da e, vicdani ve İslami değildir zaten.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Saadet Partisi olarak hakikaten çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi e, çok vaktimiz kalmadı ama Erzurum'la ilgili aktarmak istediğiniz sorunlar, sıkıntılar olabilir. Vermek istediğiniz bir mesaj olabilir. Son birkaç cümleyi alayım.
Evet.
Yavaş yavaş toparlamak zorundayım. Süremizin çok sonuna geldik Sayın Başkan.
Tabii.
Ee, öncelikle şunu diyeyim, Erzurum'da zaten üç dört aydır il başkanlığı görevini yapıyorum. Daha önce de belediye başkanı olduğumuz için sorunların birçoğuna biz vakıfız. Özellikle daha önceki konuşmalarımda da belirttiğim gibi gençlerin Erzurum'u Erzulum olarak nitelemeleri gerçekten bizim zorumuza gidiyor. Ee, özellikle hükümetten e, biz şunu bekliyoruz Erzurum'la alakalı. Erzurum'a ciddi bir şekilde yatırım yapılması lazım. Biz e, rahmetli Erbakan Hocam hemen hemen her konuşmasında Arz-ı Mevut'tan, İsrail'in planlarından bahsederdi. Biz Erzurum'da Dumlu'nun e, başlangıç noktasının Arz-ı Mevut toprakları içerisinde olduğunu biliyoruz. Bunun için buraların boşaltılması gerektiğinin de yani e, İsrail ve Siyonizm için önemli olduğunun farkındayız. Biz de bu bunun için mücadele ediyoruz. Diyoruz ki Erzurum'un boşalmaması lazım. Dumlu'nun boşalmaması lazım. Gençlerimizin buradan göç etmemesi lazım. Bugün köylerde yaklaşık yüz elli iki yüz hane olan köylerimiz on beş yirmi hanelere düşmüş. Bazı köylerimiz var ki kışın yolları dahi açılmıyor. Ee, köy e, işte belediye açıyor telefon, muhtara diyor ki köyün yolunu açan mı? Aman diyor, sakın gelin köy, gelip köyün yolunu açmayın. Kimse köyde yok, hırsızlar giderse yol açılır, hırsızlar giderse evleri boşaltırlar, köyün yolunu açmayın deniliyor. Köylerimiz boşalmış durumda. Dediğim gibi ben kendim hayvancılıkla uğraşıyorum. Erzurum'da hayvancılıkla uğraşan çok vatandaşımız var. Biz yaklaşık bir, bir buçuk ay önce e, buradaki mal meydanını, e, hayvanların bulunduğu alanı e, ziyaret ettik. Oradaki vatandaşlarımız e, gerçekten artık hayvanlarımızı satıp tamamen biz buralardan göçeceğiz diyorlar. Çünkü şu an e, yem pahalı, malum kış memleketiyiz. Kışın kaba yem bulma ihtimalimiz yok. Yazın yığdıklarını kışın yediriyorlar ama fenli olan yemler e, oldukça pahalı. E, süt ucuz. Ulusal Süt Konseyi süte zam yaptı ama Erzurum'da halen daha e, bu gerçekleşmedi. Zararına insanlar e, besi yapıyor, zararına süt satıyorlar ve artık dayanamıyoruz. Biz ineklerimizi kesime göndermek zorundayız diyor vatandaşlarımız. Bir de Erzurum'da en büyük sıkıntımız şu: kentsel dönüşüm adı altında rantsal dönüşüm var Erzurum'da. Ee, insanların yerleri, arsaları, binaları çok e, cüzi miktarlara alınıyor ellerinden ve e, onlara yeni yaşayacak doğru düzgün bir alanda verilmiyor ne yazık ki. Yani sonuçta eski de olsa adamın yaşayacak iki göz de olsa bir evi varken belediye geliyor, burası kentsel dönüşüm diyor, bir şekilde orayı e, adamdan alıyor, e, veriyor elli altmış bin lira, git başının çaresine bak tarzında bir yaklaşım var. Biz bu yaklaşımı da doğru bulmuyoruz. O vatandaşlarımızı da biz çok dinledik. E, bununla alakalı basın açıklaması da biz burada gerçekleştirdik. Buna dikkat edilmesi gerekir dedik. Tabii Erzurum merkez konumda, e, Sivas'a kadar hızlı tren geldi. Ama e, Erzurum Doğu'nun Paris'i diyoruz. Erzurum'a halen daha bir hızlı tren e, projesi açıklanmış değil ne yazık ki.
Evet, herkes bekliyor yatırımlarla ilgili, evet, her tarafta sıkıntılar var.
Cumhurbaşkanımız Erzurum'a
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için. Müteşekkiriz. İyi ki geldiniz. Biz hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar dileriz. Umarım en kısa zamanda yeniden bir başka programda Erzurum'un tüm sıkıntılarını, sorunlarını daha ayrıntılı konuşabilmeyi e, arzu ederiz. E, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
İnşallah. Biz de size teşekkür ederiz. Bize bu imkanı sağladığınız için. E, Rabbim e, programımızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler. Bütün genç arkadaşlara da tekrar selamlar. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Erzurum İl Başkanı Sayın Yusuf Kolukısa canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu.
Aleykümselam.
Trend Medya'nın hazırladığı Trend Siyaset çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla devam edecek. Bizden ayrılmayın.